Herkese merhabalar. 12. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümümüzde antik dünyanın en etkileyici yapılarından birinden Anadolu'da yükselen ve tarihin izlerini taşıyan Nemrut Dağı'ndan bahsedeceğim. Bir ihtimal belki hiç duymayanınız vardır ama mutlaka Adıyaman'da yer alan Nemrut Dağı'nın fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Böyle dağın tepesinde oldukça büyükbaş heykelleri olan ve anıt mezarı olan bir dağ. Mutlaka görmüşsünüzdür. İşte bu bölümde de bunlar kimin heykeli, ne zaman ve nasıl yapıldı, nasıl keşfedildiği gibi konulara değineceğim. Hazırsanız başlayalım. Ve her zaman olduğu gibi yorumlarınızı ve fikirlerinizi beklediğimi hatırlatmak istiyorum. Abone olup beğenirseniz de çok mutlu olurum. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Cabarnet Sauvignon. Birlikte keyifle öğrenmeye var mısınız? Nemrut Dağı az önce de belirttiğim gibi Adıyaman sınırları içerisinde UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan olağanüstü bir yer. Bu arada geçenlerde baktım da Türkiye'de UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tam 21 adet yapı var. Mutlaka bir göz atın derim. Yani Türkiye'de de neler neler var. Nemrut Dağı 2150 metre yüksekliğinde neredeyse dünyanın en ünlü yapılarından biri olan Burj Khalifa'nın 2,5 katı kadar bir zirveye sahip ve Komagene Krallığı'nın ihtişamını ve gizemini yansıtan adeta bir açık hava müzesi gibi. Peki burada ne var? Neden bu kadar ünlü bir dağ derseniz? Nemrut Dağı M.Ö. 1. yüzyılda Komagene Krallığı'nın izlerini taşıyan bir anıt mezar kompleksiyle ünlü. Krallığın hükümdarı 1. Antiochos bu dağda hem kendisini hem de tanrılar için görkemli bir kutsal alan inşa ettirdi. Şimdi gözünüzde canlandırabilmeniz için detaylı anlatmaya çalışacağım. Çünkü malumunuz bu bir podcast. Neden belirttin demeyin. Fotoğraf koymamışsın, ne kötü video diye yorum yapanlar var. O yüzden belirtmek istiyorum. Podcast olduğu için arkadaşlar fotoğraf koymuyoruz. Nemrut Dağı'nda zirveye vardığınızda iki farklı terasta yer alan devasa heykeller sizi karşılıyor. Bu heykeller tanrıların farklı yönlerini ve Antiochos'un onlarla olan bağını temsil etmekte. Peki bu tanrılar kim ve neyi simgeliyor? Dağın zirvesinde doğu ve batı teraslarında sıralanmış bu heykeller dört ana tanrı figürüyle Antiochos'un heykelini içeriyor. Hangi tanrılar derseniz? İlki Zeus Oromastes, yani en güçlü tanrı ve göklerin hakimi. Yunan mitolojisindeki Zeus ile Pers inançlarındaki Ahura Mazda'nın birleşimini temsil ediyor. Zeus'un göksel otoritesi ve Ahura Mazda'nın bilgelik simgesi bu heykelde bir araya getirilmiş. İkincisi de Apollon Mitras, yani ışık, güneş ve kehanet tanrısı. Apollon Yunan mitolojisindeki müzik, sanat ve kehanetle ilişkilendirilirken Mitras da Pers inançlarında güneşi ve ışığı simgeliyor. Bu heykel hem aydınlanmayı hem de doğanın döngüsünü yansıtıyor. Bir sonraki de Herakles Artagnes, güç ve kahramanlık tanrısı. Yunan mitolojisindeki kahraman Herakles cesareti ve fiziksel gücü temsil ediyor. Pers inançlarındaki Artagnes de savaş ve kahramanlık özelliklerini içeriyor. Bu heykelde gücün ve korunmanın bir sembolü.
Ve son olarak da Tike. Doğru telaffuz ediyorumdur umarım. Şans, bereket ve kader tanrıçası. Yunan mitolojisindeki Tike de bireylerin ve şehirlerin kaderini belirleyen bir tanrıça olarak biliniyor. Komagene'de ise bolluk ve refahı temsil eden bir tanrıça. Antiochos'un heykeli ise bu tanrılarla aynı hizada yer alıyor. Yani aslında kendini tanrılarla eşit seviyede görüyor. Yani Antiochos bu düzenlemeyle hem tanrılardan ilahi bir güç aldığını hem de tanrılarla özel bir bağ kurduğunu ifade etmek istemiş vakti zamanında. Bu heykellerin orijinal boyutları da bu arada zamanında aslında yaklaşık 8-10 metreyi buluyordu. Ama zaman içerisinde işte doğal etkenler ve insan müdahaleleri nedeniyle baş kısımları gövdeden ayrıldı. Ve bu baş kısımları bugün hala orada yerde duruyor. Ama kopmuş başların boyutları bile 1,5-2 metre arasında. Yani neredeyse bir insan boyunda sadece kafası heykellerin. Peki neden koptu, kafaları neden ayrıldı derseniz de Nemrut Dağı zaten başta da söylediğim gibi 2150 metre yüksekliğinde ve sürekli sert rüzgarlara, yoğun kar yağışına ve ani sıcaklık değişimlerine maruz kalan bir alan. Haliyle tabii bu sert iklim koşulları işte heykelin zamanla aşınmasına ve zayıflamasına yol açtı tabii. Özellikle gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkları taşlarda böyle çatlaklıkların oluşmasına sebep oldu. Bu çatlaklar da zamanla genişleyerek başların gövde kısımlarından kopmasına neden oldu. Ayrıca tarih boyunca bölgeyi etkileyen depremler de tabii bu ayrılmada büyük bir rol oynadı. Nemrut Dağı bir deprem bölgesinde ve antik dönemde de meydana gelen depremler de heykellerin yapısal bütünlüğünü bozmuş olabilir. Büyük olasılıkla da bu doğal afetler başların gövdelerden ayrılmasını hızlandırdı. Başka bir etken de insan müdahalesinden kastım da antik dönemden sonra bölgeye ilgisizlik ve zaman zaman yağmacılık gibi durumlar yaşandı. Tarih boyunca insanlar değerli malzeme ve taş arayışıyla bölgeye zarar vermiş olabilir. Ancak en büyük zararın doğal koşulların verdiği düşünülüyor. Bu arada gövdeler yok olup gitmedi tabii. Fırsatınız olur da giderseniz görürsünüz. Zaten gövdeler de yerinde duruyor ve baş kısımlarının tam karşısına denk gelecek şekilde düzenlemişler. Yani arkada gövdesi var, önünde de baş kısmını koymuşlar. Her böyle gördüğümüz devasa heykel olunca aklımıza gelen ilk soru da bunu zamanında bu insanlar nasıl yapmış? Yani dönemin mühendislik ve sanat anlayışının bir şaheseri olarak çevredeki taş ocaklarından çıkarılan kireç taşı bloklarından yapılmış. Kireç taşı kullanıldı bu arada çünkü sebebi kolay işlenebilir olması ama tabii bu da çabuk deforme olmasını sağladı. Sebebiyet verdi daha doğrusu. Kireç taşının dediğim gibi kolay işlenebilir olması, taş heykellerin detaylı bir şekilde yontulmasına olanak sağladı zamanında.
Ama buradaki en büyük zorluklardan biri bu devasa taş bloklarının zirveye nasıl taşındığı. Yani sonuçta 2150 metre yüksekliğindeki bir dağ bu kadar büyük ve ağır taşları bu insanlar nasıl çıkardı derseniz bir teori olarak yine ahşap kızaklar, makaralar ve eğimli rampalar kullanılarak taşındı denilmekte. Arkadaşlar yapıldığı döneme tekrar değinmek istiyorum bu arada. Milattan önce 1. yüzyıl. Yani ne kadar eski olduğunu anlamanız için şöyle bir örnek vereyim. Başka bir podcastimde de bahsetmiştim Kleopatra'dan, yani bir öncekinden hatta. Kleopatra milattan önce 1. yüzyılın ikinci yarısında Mısır'da hüküm sürüyordu. Ve ünlü Roma lideriyle Marcus ve Sezar gibi onlarla ilişkileriyle dünya tarihine geçti. Yani Kleopatra'nın dönemi Nemrut Dağı'nın yapıldığı dönemin çağdaşı, aynı dönemdeler yani. Bir de heykellerin arkasında zirvenin tam ortasında ise bir tümülüs yükseliyor. Tümülüs ne derseniz de bir mezarın üstünü kaplamak için yapılmış büyük bir yapay tepedir. Bu yapı küçük ve düzgün kesilmiş taşlarla oluşturulmuş devasa bir taş yığını şeklinde. Nemrut'taki tümülüsün içinde de Kral Antiochos'un mezarının bulunduğuna inanılıyor. Ama bugüne kadar bu mezara ulaşılamadı. Çünkü bu taş yığınının zarar görmemesi için kazılar sınırlandırılmış durumda. Dolayısıyla Antiochos'un mezarı hala Nemrut'un en büyük sırlarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Peki ne zaman keşfedildi derseniz, ilk kez 1881 yılında Alman mühendis Karl Sester sayesinde dikkatleri üzerine çekti. Sester bölgede bir yol projesi sırasında bu etkileyici kalıntılarla karşılaştı ve Nemrut'un gizemli yapıları büyük bir heyecan yarattı o dönemde. Daha sonra 20. yüzyılın ortalarında da kapsamlı arkeolojik kazılar yapıldı ve keşifler sayesinde de 1987 yılında Nemrut Dağı'nın UNESCO Dünya Mirası listesinde alınmasını sağladı. Ve bu tarihi alan dünya çapında bir ilgi odağı haline geldi. Gelelim Nemrut Dağı'nın en etkileyici, en büyüleyici yanlarından birine, gün doğumu ve gün batımı. Çünkü bu deneyim dağın zirvesindeki antik atmosferi bambaşka bir boyuta taşıyor. Gün doğumunda doğu terasında durup güneşin ışıklarının işte heykellerin üzerine vurmasını izlemek için muazzam. Gün batımında ise batı terası kısmına gidip o gün batımını seyredip muazzam bir manzaraya sahip olabilirsiniz. Eğer gitmek isterseniz ben araştırdım çünkü gitmeyi <laughs> düşünüyorum. İlkbahar ve sonbahar aylarında, yani böyle Mayıs ve Eylül dönemleri en ideal dönemlermiş. O yüzden özetle aslında Nemrut Dağı tarihin ve doğanın bir araya geldiği büyülü bir yer. Eğer bir gün Adıyaman'a, Nemrut'a yolunuz düşerse bu büyülü atmosferi sonuna kadar yaşamalısınız bence. Ben inşallah yapacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.